Arkadaşlar eee, videoların hani YouTube videoların altına bir link vermiş. O linkte neymiş? Ee, basmayın. Bence de basmayın. Her link güvenli değildir. <laughs> Yani sesi ben remix yapmayı bilmiyorum. Hani remix belki yapardım da. Bunda özellikle kullanmıyorum. Bu sesi de nasıl kullanacağımı bilmiyorum. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Lütfen çalmış gibi olmasın. Zaten şurada adı var. Orada da şeyini bırakırım. Adını hashtaglerim yani. Hmm, ne kızmasın ama ben biraz editte pek iyi değilimdir. Kızacak biliyorum ama ne yapabilirim ki? Adı bu. Moon Moon Nini Moon. Ee, böyle yayın diyor. Engellenen yayını falan burada da kanmayın diyor. Öyle. Bye. Zaten ben linkleri öyle tıklamam, tıklamam da. Yine de siz de tıklamayın. Bye bye.